Niğde-Ankara Otoyolu Yazıhüyük beldesi sınırlarında, sürücüleri henüz belirlenemeyen P C dört yüz seksen altı plakalı tıra, dolu nedeniyle yavaşlayınca A dokuz bin üç yüz yetmiş altı plakalı otomobil çarptı. W otuz beş bin üç yüz on beş K plakalı otomobilin de bu araçlara çarptığı kazada, Rahime G., olay yerinde yaşamını yitirdi. Kazada yaralanan dokuz kişi, ambulanslarla Nevşehir ve Aksaray'daki hastanelere sevk edildi. Yaralılardan Emik D., Nevşehir Devlet Hastanesi'nde yapılan müdahaleye rağmen kurtarılamadı. Hastaneye gelen Nevşehir Valisi İnci Sezer Becel, İl Sağlık Müdürü Rahim Ünlübay'dan bilgi aldı. Becel, gazetecilere, yaralılardan durumları ağır olanların bulunduğunu belirterek, tır, dolu yağışı nedeniyle yavaşladığı esnada, arkadan gelen Ukrayna plakalı araç tıra çarpıyor. Tır sürücüsü araçtakileri tahliye ederken, arkadan Avusturya plakalı üçüncü bir araç geliyor ve kaza yapan araca çarpıyor. Nevşehir Devlet Hastanemizde üç yaralı bulunuyor. Özel hastanelerde de üç yaralı var, bir Türk vatandaşı hayatını kaybetti. Yaralıların üçünün durumu ağır, diğerleri iyi dedi.